Fırlanın acarları diye yazda at.
Bugün küçük ayva ağaçlarına amonyum sülfat on üç yirmi dört on iki şöyle bir organik orgamineral gübre. İçeriği de çok güzel. Ondan sonracığım demir attık. Gübre taşın demirini attık. Bir de demiri Rot Power diye bir şeyle karıştırdık. Şu şekilde karıştırdık. Böyle ağaçların dibine attıktan sonra ee, çapa yaptırıyoruz artık. Hepsini bir aynı anda ağacın etrafına attık. Şu şekilde.
Bacakların yolu
Evet. Bir yaş ayva ağaçlarında bakım işlemini bu şekilde ilk bakım işlemini yaptık. Videolara abone olursanız şu büyük ayvaların gübrelemesi, demir atımı ile alakalı videoları da izleyebilirsiniz. Bunlar da şu şekilde büyük ayvalarımız. Buraya da aynı şekilde demir atıldı. Çizellen dokuz bacak merdaneliyle sürüldü. Şöyle. Ayrıyetten bordo bulamacı göktaş atıldı. Şu şekilde. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.